Evet, bugün günlerden on üç Aralık Pazartesi, elektrikli bisiklet Decathlon beş yüz Tilt katlanabilir ve güzel ve güneşli bir Ankara'dan merhabalar. Hedefimiz Malazgirt Bulvarı'nın Malazgirt Bulvarı'nın Taarruz'a doğru giden kısmı. Bakalım Taarruz'a ne kadar sürede gidiyoruz. Şu anda hep yokuş çıkmak zorundayım. Ama çok fazla efor harcamıyorum. Sadece normal düz yolda gidiyormuşum gibi. Elektrik desteği şu anda spor modunda. Eğer eko modunda olsaydı o kadar da iyi gitmeyecekti. Ya şu anda çok hızlı değilim ama en azından nefes nefese kalmamı engelleyecek kadar bir desteği oluyor. Şarjından bahsetmem gerekirse de Ankara özelinde konuşuyorum. Çok yokuşlu bir yer. Ee, az önce full depoyla çıkmıştım ve yaklaşık üç kilometre iniş, üç kilometre çıkış yaptım. Sonuç olarak çeyrek deposu gitti. Yani düz yolda belki otuzlara varabilecekken inişli çıkışlı yollarda yaklaşık yirmi dört kilometre civarında bir menzili var. Şu anda yaklaşık on beş kilometreyle falan gidiyorum. Hala yokuş çıktığım için. Yalnızca iki dakika geçti ve yokuşun çoğu bitti. Şöyle göstereyim. Başka özelliklerinden bahsedeyim biraz da. Ee, kolayca taşınabilmesi adına veya arabanızın olduğu takdirde kolayca taşınabilmesi adına diyeyim. Çünkü kendisi on dokuz kilogram ağırlığında ve yaklaşık bir damacanayı taşıyormuşsunuz gibi oluyor. Tabii katladığınızda tekerleklerden destek alarak hani tıpkı bir bebek arabasını sürüyormuşsunuz gibi sürebiliyorsunuz. Fakat mıknatısları o kadar kuvvetli olmadığı için katlama yerindeki bu mıknatıslar ayrılıyor ve bazen o şekilde sürerken sıkıntı çıkarabiliyor.
Hala yokuş çıkıyoruz. Katlandığında yaklaşık bir büyük bavul kadar oluyor boyutları. Taşıması ne kadar kolay derseniz de aşırı kolay de diyemem. Ergonomik bir taşıma şekli pek yok gibi. Fakat metroya binerken hiç sıkıntı yaşamadım. Şu an bahsettiğim yolun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tamamen yokuş çıktık. Şarjımız hala menzilin çeyreğinde, yani çeyreğe gitmiş. Hatta dörde çıktı, öyle bazen saçmalıyor. Bugünlük videomuz bu kadar. Daha detaylı bilgileri bir sonraki videomda bulabilirsiniz.